Senin için on bir güzel tavsiye. bir. Ne kadar hiddetlenirsen hiddetlen. Bunu karşındaki insanlara yansıtma. iki. Ne kadar sevilirsen sevil. Kibrinin kölesi olma. Her zaman mütevazı ol. Seni seven insanlara şımarık davranma. üç. Ne kadar üzülürsen üzül. Kimsenin bedduasını sen alma. dört. Kalbini hiçbir şey için bozma. Her daim edebini muhafaza et. Ve her ne olursa olsun Allah'ın emrinin dışına çıkma. beş. Sana yardımcı olanlara ikiyüzlülük yapma. altı. Hiç kimseyi saf ve aptal yerine koyma. yedi. Sana inanan insanları hiçbir şeye satma. Ve sana ne kazandıracaksa kazandırsın. Hiç kimseyi hayattan soğutacak şekilde yıpratma. sekiz. İnsanların ayıplarını yüzüne vurma. dokuz. Fesat insanların yanında durma. on. Sebebi ne olursa olsun seni seven bir kalbi bilerek kırma. on bir. Unutma, dünyaya insanları üzmek ve kırmak için gelmedin. Eğer geliş amacına uygun yaşarsan, bu dünyada olmasa bile ahirette karşılığını alırsın. Bu yüzden sen sen ol, üzüleceğini, kaybedeceğini, hatta öleceğini bilsen de iyilikten ve doğruluktan ayrılma. Nebi Yıldız'ın Yarın Ola Hayrola kitabından birbirinden güzel tavsiyeler benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.